Burhan yok mu hala?
Ay vallahi gece gelir zannettik ama gelmedi Tahsin.
Nerede kaldı peki?
Çok geç saatte Cem'e gitmiş olabilir ama bilmiyorum.
Ay, ben merak ediyorum yenge. Tuhaf bir hali vardı.
Hayda. Arasak mı?
Cem'i cevap vermiyor ki.
Ya Allah korusun. Git bir bak bakalım Aslı. Cem'e gelmiş mi dün gece?
Ay.
Hayır, duygusal çocuktur yani. Bir yerlerde içip içip böyle düşmesin. Ay.
Benim aklıma daha kötüsü geldi. Çünkü dün hiç iyi değildi o.
Ay yapma dayı.
Hayır yani bir taşkınlık, başkınlık yapıp da karakola falan düşmüştür demek istedim.
Ha. Ay aramıyor etmiyor. Nerede bu çocuk ya?
Sırra kadem bastı.
İşe de gitmemiş bugün. Cep telefonu da kapalıymış. Meşaz filan atmışlar ama kimse kendisinden haber alamıyormuş.
Allah Allah. Kendine bir şey yapmasa bari. Hayır vardır öyle delilikleri çünkü.
Ay ben böyle olsun istememiştim ki.
Hay Allah. Bu Burhan'ın derdinden senden adam gibi konuşamadık ki. Nedir bu İzzet meselesi?
Aa, Burhan mı acaba?
Hayırlı günler abla.
Buyur kardeş.
Tahsin Sütçüoğlu'nun evi bura mı?
Bizzat kendi eve.
Hah, ben mermeri getirdim. Sen mi teslim alırsın?
Hangi mermer?
İşte.
Allah'ım bu ne ya? Bu ne kardeş?
Dün akşam ısmarlandı. Acele olsun demişlerdi.
Allah'ım ya. Burhan Bey'e ne oldu?
Ya ben onu bilmem abla. Dün akşam bunu ısmarladı. Yarın şu adrese bırak, akşamüstü yerine takılacak. Benden geriye bir bu kalacak dedi.
Yerine mi takılacak dedi?
He ya.
Allah'ım! Dayı! Burhan Bey'in mezar taşı gelmiş dayı!
Ne? Ne mezar taşı?
Allah göstermesin. Ne diyorsun sen be kızım?
Burhan Bey siparişini vermiş mezar taşının dün. Usta da kalkmış getirmiş.
Hayda. Seni üzmek için mahsus yapıyordur yahu.
Hayır dayı, akşamüstü yerine takılacak demiş.
Ay, ay Makbule fena alıyorum.
Ne demek o yahu? Hayırdır inşallah. Durun, sakin olun, sakin olun.
Tahsin'cim, ay Tahsin'cim şu polisi arayalım da çocuğu bulsunlar.
Ya da meftunu bulsunlar dayı, yoksa nasıl mezar yaptıracağız?
Meftun da kim?
Mefta diyor Mefta. Ay vallahi çok kötü oluyorum Makbule ay.
Gel kardeşim gel.
Gel de anlayalım bu işin neyin nesidir.
Aa, bak şimdi bak bak bak. Ay bu ne ayol?
Nasıl? Güzel olmamış mı?
Kardeş, bunu yaptıran rahmetli ölü şimdi nerede?
Ne yani, bunu yaptıran adam öldü mü?
Ya niye yaptırsın bunu ya?
E benim paramın kalan kısmını kim ödeyecek şimdi?
Efendim, Burhan Altıntop. Altıntop. Kaybolan şahsın adı bu. İşte acaba size bu isimle ilgili bir haber falan ulaştı mı? Ha, peki dün akşam İstanbul'da böyle bir ceset meset bulundu mu?
Ay, ay dur yavrum dur. Daha ne olduğunu bilmiyoruz Makbuleciğim, belki iyidir. Ben anladım yenge. İzzet'le beni gördüğünde de intihar edeceğim dedi. Ne? Ya. Ay kalkıp helva mı yapsam acaba?
Yok, bir haber yok. Ama bunu yaptırdığına göre niyeti kötü bunun. Vah vah vah.
Önce rahmetli oldu dayı. İçimde öyle bir his var. Ay ağzından yel ağzına yola.
Dışarıda birisi var.
İmamdır imam. Orhan Bey'in hayaleti. Saçmalama be, saçmalama. Burhan.
Burhan.
Aa, soda limon var mı ya?
Soda limon bu.
He, dün gece ben Tanrıverdi geri zekalısında kaldım. Sabaha kadar bar bar bar, gül gül gül, iç iç iç, dance dance dance. Acayip fenayım yani.
Burhan Bey, siz vefat etmediniz mi yani?
Ay, vefat mı? Kim vefat etti ya?
Ay Burhan bizi bitirdin, bitirdin ya.
Neredesin akşamdan beri be oğlum?
Eşya da almamışsın.
Ay kafam bozuktu İfot. Moralitem sıfırdı. Ondan dolayı cep telefonumu kapattım. Sabaha kadar dans, eğlendim, gezdim. Gece dolaştığım için yanıma eşya da almadım. Sadece Chico'nun resmini aldım. Onsuz uyuyamadığım için onu götürdüm.
Mezar taşı yaptırmışsın kendine. O ne demek?
Mezar taşı mı?
Ya işte burada.
Anam!
Diyorum sırtımdan bir şey geçiyor, ürpertiymiş. Ya bir defa bu mezar taşı <laughs> değil arkadaşlar. Hayrat bu, hayrat. Onun bir parçası bu. Fonu yani, fonu.
Hayrat mı?
Evet. Seninle konuşmadığım için ortaya anlatabilirim. Biriktirdiğim düğün paraları vardı ya Tahsin Bey amca. Ben onunla Burhan Altıntop hayratı yaptıracağım ki gelecek nesillere kalsın diye. Uyanık mermerci parasını yarısını verdiğim için yarısını yazmış. Burhan Altıntop hayratı olacaktı, Burhan Altıntop diye yazmış. Akşam açılışı var bunun.
Burhan Altıntop hayratı mı?
He? Ya öyle hayrat deyip geçme ihtiyar. Beni tanıtan bir sanat eseri olacak. Soğuk sularımızdan lıhır lıhır içerken hoparlörden benim özgeçmişimi dinleyeceksiniz bu arada.
Allah Allah! Onca yaygara bir çeşme için mi yani?
Allah Allah! Öyle deme ihtiyar. Bu buluşma noktası olacak Nişantaşı'nda. Niye öyle konuşuyorsun? Mesela Nişantaşı'nda gençler diyecek ki, akşam nerede buluşalım bebişim diyecekler. Ondan sonra onlar da diyecekler ki mesela Burhan Altıntop'un hayratının önünde buluşalım saat 5'te diyecekler mesela yani. Öyle bir şey olur. Bu? Diyorum ne ki? Bu? Bir banyoya gidiyorum.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.